Herkese merhaba arkadaşlar.
Mert'ten pas sağ kanada
Kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba dostlarım.
Svensson.
Bugün
Svensson Semih'e doğru gönderdi. Semih sırtını dönüp arka köşeye pas.
Beşiktaş Göztepe maçını izliyoruz.
Sol kanattaki Masuaku'ya.
Söylememe gerek yok. Bugün Göztepe'liyim.
Bugün
İki takım da beş defansla çıkmışlar.
sol bekte Emirhan var.
Ben Göztepe'nin Beşiktaş'tan puan alacağını düşünüyorum.
Premier Lig'de West Ham forması giydiği dönemde
Beraberlik ya da galibiyet. Ki güzel bir takım, taş gibi takım, potansiyelli oyuncuları var.
sol bekte başladı. Bir Göztepe kullanacak.
Yani bu Galatasaray'dan sonra üç beş iki Türkiye'de moda olmaya başladı bakıyorum.
Taha.
Biz yapana kadar kimse yapmıyordu.
O gün taç atışını kullanma hazırlığında Göztepe'de.
Biz yapmaya başladık. Bakıyorum herkes yapıyor.
Hayır.
Semih ve
Gol!
Semih Kılıçsoy!
Adamım.
Üçüncü dakika. Semih'le öne geçti Beşiktaş.
Gol!
Peşine. İkinci pozisyonda da Göztepe'li yerde kaldı.
Bir kere gol öncesi faul var.
Tabii efendim.
Oyun devam etti.
Gol öncesi faul var. Bak bak bak.
Çabuk çıktı Rafa Silva ile
Avantajı bıraktı.
Hayır, onlara faul
Beşiktaş.
Avantajı bıraktı.
var. Nasıl avantajı bıraksın bak.
Sağ kanada açılan top.
Svensson'un yaptığı bir kere faul var orada.
Svensson çevirdi. Bu orta.
Eğer bu golü verirlerse gerçekten büyük sıkıntı var.
Topun gelişine Semih Kılıçsoy.
Bu golü vermemesi lazım ya. Svensson'un yaptığı hareketle bir de pozisyonun bitiricisi de Svensson.
Hem orta hem iyi vuruş üst düzey bitir.
Asisti yapan da Svensson.
Emirhan.
Beşiktaş'ım oley.
Emirhan. Göztepe. Savunmaya
Aa! Gol!
Hakan Mete. Topu kendi alanına gönderen isim oldu.
Gol, gol, gol. Böyle hata yapılmaz. Beşiktaş affetmez hatayı, iki sıfır.
O gün. Vuruş arka direğe doğru açıldı. Kafa! Direkt ardından gol.
Gol be! Gol!
iki bir oldu skor. Direkten dönen topta kafa vurdu, yaptı, iki bir oldu. İki dakika önce kendi kalesine attığı golün ardından bu kez Beşiktaş filelerini havalandırıyor.
Beşiktaş şu golle yine bir futbol kulübü değil de jimnastik kulübü olduğunu ispatladı.
Be.
Beşiktaş gitsin jimnastik yapsın.
Be.
on üç dakikada üç gol var Dolmabahçe'de.
Futbol Beşiktaş'ın işi değil. Bak bak. Beşiktaş'ın golünün öncesindeki V A R incelemesinde de devam ettirdin ya, bunda da ettirirsin. Karakter yoksun hakem.
Beklemeye devam ediyoruz şu anda.
Diğer tarafta da her gol atıldığı öyle mi oluyor?
Bir, iki, üç.
Uduokhai.
Göztepe.
Uduokhai döndü kalecisine, Mert uzun gönderiyor.
Göztepe. Göztepe. Loy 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 loy.
Semedo Rashica yerde. Ayağa kalkamadı.
O Göztepe.
Göğsüyle ayakta kalma çabasında Rafa Silva. Deniz kurtardı.
Oho!
Hiçbir şey yok. Hiç.
Pası verdi.
Tertemiz.
Isaac Sole.
Tertemiz.
Nasıl ya?
Karşılıklı top kayıpları Semih'e gelmeden topu yere indiren yerleşti.
Tertemiz, omuz omuza mücadele ya.
Jetson yerde.
Oho!
Oyunu durduruyor hakem. Serbest vuruş.
Yuh!
Adamlarda Tsubasa var bak, Matsuki.
Ve kullanacak serbest vuruşu.
Bu sene de Rizeli futbolcuların elli üç giymesi de moda oldu.
Üstünlüğü.
Bu ne?
Hiçbir şey yok. Bu ne?
Svensson.
Hiçbir şey yok. Ne? Hiçbir şey yok.
Hakeme bak ya.
Hadi.
Karşıda döndü Masuaku kaleye baktı.
Hadi. Hadi.
Masuaku vurdu, Lis çıkarttı.
Oo!
Sol ayağıyla vurdu Masuaku, sert vurdu. Mateusz Lis gole izin vermedi.
Ah be. Ah be.
Svensson aradan sonuç getirdi. Semih hemen bıraktı Rafa Silva'ya.
Hadi. Çok iyi.
Rafa Silva yeniden Semih.
Hadi.
Semih açı aradı, dönmek istiyor.
Ah be.
Topun ayağında döndü Semih. Rafa Silva topu kazandı. Sonrasında Semih'e bıraktı. Semih dışarı vurdu. Pozisyonun ardından bayrak da kalkıyor, offside.
Vallahi gol dedi, Göztepe geliyor.
Beşiktaş'ım oley. Beşiktaş'ım
Vücudunu kullandı,
Göztepe geliyor.
oley.
saklamayı başardı. Aradan gönderdi.
Beşiktaş'ım oley.
Bayrak kalkıyor. Offside şu an Santos sahası içine doğru. Bir
Gol be! Gol! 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 Ben sana dedim golü çağırdı dedim bak.
birinci Semih Kılıçsoy
Golü çağırdı.
takım arkadaşlarına
Ben bu Göztepe'nin sizi darmadağın edeceğini hala söylüyorum.
uzun gönderdi.
Sen inanmıyorsun.
İnanmıyorum.
Karşılayan Udoka.
Baksana Gedson'la kafa kafaya
Sore
Hareketleri falan.
oynuyor.
çevir. Şimdi şu an çekti topu önüne.
Gedson'u Gedson'a karşı bir fizik üstünlüğü kuruyor. Çalım atıyor.
Aradan bıraktı.
Yani seri seri hareketler.
Sore ceza sahasında El Musrati dokunuyor. Top dışarıda.
Penaltı.
Köşe vuruşunu gösterdi hakem.
Penaltı.
Göztepe'li oyuncuların penaltı beklentisi var.
Yok penaltı falan.
Bak. Hiç VAR'a gitme gibi bir niyeti bile yok. Ya bir bak ya. Tamam penaltı değil ama bir
Sore
Vardan
bak.
sakatlık yaşayan isim, işte
zaten söylerler, sen merak
Ya tamam bir
pozisyon.
etme.
bak, VAR'dan söylemiyor işte.
Burada ceza sahası içinde
O Galatasaray'a gelince söylüyorlar.
Ya hiçbir şey
El Musrati
Beşiktaş'a gelince,
yok ama aldı döndürdü
Isaac Sore.
Fenerbahçe'ye gelince söylemiyorlar.
kendini döndürüyor, atmaya çalışıyor.
A o tekme var.
Bir başka açı. Saha içinde de iki takım oyuncuları
Ya hiçbir şey yok.
Penaltı.
durumdalar şu anda.
Net penaltı.
Lan o adam hareket yapıyor asılıyor.
Bir ko... Aa, hayır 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 hayır.
Al bu açıdan da bak, al.
Tamam al, tekme atmış.
Sore için sağlık görevlileri
Ayağına değil topa vuruyor, topa topa.
Hangi topa vuruyor? Top zaten bu tarafta.
oyun alanına geldi.
Bir bakar mısınız? Bakar mısınız?
Tedavisi devam ediyor.
Köşe vuruş, köşe vuruş. Başka bir şey yok. Zaten vardan söylerler.
Dün Kostiç'e verilen penaltıdan sonra bu var ya penaltının atası.
Sore'nin tedavisinin tamamlanmasını bekliyoruz.
Değil. Değil.
Dün Filip Kostiç'e verilen penaltıysa bu penaltının alası.
Matsuki
Ya hiçbir şey yok.
korneri kullanacak. Rashica ile oynadı. Rashica'dan pas geçmedi.
Ah!
İkinci deneme. Rafa Silva ön alandaydı.
Ya senin ayağının ayarına tüküreyim Raşit'se.
Top dışarıda.
Ay, ayağını var ya, ayağını, ayağın ya.
Bir de bu Raşit Say'ı siz bizden aldığınız zaman transfer çalımı diye aldınız. <laughs>
Masuaku şut dışarıya. Masuaku topun gelişine vurdu, dışarı gitti.
Aferin Masuaku. Başarılarının devamını silkerim.
Göztepe'de sorunlu bir değişiklik. Sole.
Şu soğukta insanlar şuraya geliyor.
Hakan Şiz.
Beşiktaş'ın oynadığı topa bak ya. Ayıp.
Taç. Beşiktaş'ın
Boş yapma.
iki Beşiktaşlı birlikte yükseldiler.
İki tane bedava gol attınız.
Top dışarıya gitti.
Ne bedavası ya.
Birisinin başlangıcında faul vardı. Diğeri çarptı da gol oldu. Adamlar bileğinin hakkıyla, alın teriyle attılar gollerini.
Ne alaka? Ne ala? Hata yapmasınlar o zaman.
Şimdi Göztepe. Şu an avantajı oyuncusu.
Şu an gol zamanı.
Şu an pas sağ kanada. O gün girdi içeriye.
O gün bugün.
O gün topuk pası. Romulo. Romulo iki oyuncu hemen kapattı önünü. Dengeli bir pas veremedi Romulo. Mert eliyle kurdu oyunu ve ilk yarı bitti. Değerli futbol.
Net bir golümüz daha var.
Victor Hugo.
Bir golü atacağız. Maç bizim olacak. Temiz, rahat.
Taha dönüyor kalecisine.
Bir ikinci yarı.
Masuaku, Jetson Fernandes.
Geçsin bitsin.
Göztepe'nin yedeklerde David Fo Tat, Datro Fofana diye bir çocuk var.
Göztepe bu sezon Lig Süper'de Beşiktaş ceza sahasında en fazla topla buluşan takım oldu.
Söyleyemedim adını. Chelsea'den gelme kiralık olarak. İnanılmaz iyi bir topçu.
on dokuz kez ilk yarıda Beşiktaş ceza sahasında topla buluştu Göztepe'li oyuncular.
Onu alacaktır. Bu Victor Hugo'ya baktım. İnanılmaz potansiyelli bir oyuncu o da. Ben Göztepe'nin Beşiktaş'a bir iki üç gol daha bulacağını düşünüyorum.
Semih'e doğru pas, araya girdi Heliton. Heliton top. Victor Hugo çalımları attı.
Of.
El Musrati.
Şiir gibi oynuyorsunuz.
Jetson Fernandes uzaklaştırdı tehlikeyi.
Ya ben şimdi şunu anlıyorum şu maçtan.
Paulista'nın bir sakatlığı var.
Championship, işte Premier Lig'de kadroya giremeyen siyahi oyuncular ya da işte potansiyeli olup da hala patlama yapamamış büyük takımlardan ya da gene Premier Lig'deki işte potansiyelli çocukları getir Türkiye Ligi'ne koy.
Beşiktaş'ta
Bak şov yapıyor işte.
şimdi ayağa kalktı.
O çıkan sakatlanan Sole bence çok iyi oynuyordu Göztepe'de.
Emirhan Topçu.
Ya şu Göztepe mantığıyla bir takım kurduğun zaman yani Süper Lig'de başarısız olma ihtimali yok.
Mert Günok. Matsuki'den savunma arkasına hareketlenen Romulo.
Offside, offside, offside,
Aldı ayağına. Romulo içeride. Romulo plaseyi vurdu, kalecide kaldı Mert. Bayrakta kalkıyor. Gördüm dedi hakem. Oyunu kesmedi.
offside.
Serbest vuruş.
Hakem daha ne?
Ne oldu?
Göztepe kullanacak diyor hakem.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Heliton.
Hmm, değerlendirelim. Ne olmuş?
Semih ve Heliton arasında yaşananlar burada.
Ne olmuş? Hiçbir şey yok ki.
Hmm.
Heliton
Hiçbir şey yok hakem ya.
Ne olmuş?
Hiçbir şey yok.
serbest vuruşu kullandı.
Hmm.
João Santos'la
Ya of sus be!
Sen nane yemedin mi?
kafasıyla dön Rashica.
Çok iyi.
Rashica şut dışarıya.
Yapma, ne yaptın ya? Ne yaptın ya?
Rafa Silva getirdi. Rashica vurdu dışarı
Ya dur be!
Yeter!
gitti.
Ama
Ya bu kadar kötü olamaz.
Beşiktaş'ın etkili gelişen hata.
Vallahi bak.
Rafa Silva'nın pası.
Bakma bana öyle benim sinirlerimi bozma.
Milot Rashica dışarıya.
bana öyle bakma. Elindekini bitir, ona göre koy.
Kartal gol gol gol. Kartal gol gol gol. Kartal gol gol gol.
Mateusz Lis. Alamadı topu önüne, takıldı düştü ama Şerendur hemen Semih hareketlendirdi.
Gol!
Semih Kılıçsoy sokuldu içeriye.
Geliyor. Hadi.
Semih ceza sahasında.
Hadi.
Semih Semih takip etti.
Ya abi yapma ya. Yapma ya.
Şut şansı tanımadı Semih'e de. Rafa Silva. Immobile şut dışarıya.
Of ya.
Ciro Immobile.
Ya kale önünde ya.
Önce Rashica, ardından iki fırsat.
Kale önünde ya. Ya gerçekten iki fırsatı ikisini de tepti ya.
İkisini de kullanamadı Beşiktaş. İşte önce Semih'in ortasında Rashica'nın dokunduğu
Ne demişler? Atamayana atarlar.
Ya bu nasıl bir topu, top döndü resmen dışarı çıktı.
top kaleye dönmedi. Ardından Immobile dışarı vurdu. Göztepe'de değişiklikler.
Futbolda bir kural var.
Mateusz Lis Göztepe'de kale vuruşunu kullanıyor.
Bu yazılı olmayan bir kural. Atamayana atarlar.
Sağda boşluk var.
Hadi!
Kendisi getirdi Deniz. Kaleye baktı. Şut dışarıya. Anthony Deniz dışarı vuruyor. Romulo aradan oynadı. Hareketlenen Fofana. Bu kez Fofana aldı. Fofana içeride. Fofana vurdu.
Gol! Gol, gol, gol!
seksen ikinci dakika.
Atamayana atarlar.
Göztepe öne geçiyor. Fofana kurtuldu rakibinden. Gol attı. iki sıfırlık mağlubiyetten üç ikilik üstünlüğe taşıyor Fofana.
Hepsi böyle. Hepsi sığıyor ya.
Göztepe'yi Beşiktaş deplasmanında.
Ez. Fenerbahçe ez.
İşte
Ah. <laughs>
Bak sus lan.
çok büyük sevinç yaşadı Göztepe'li oyuncular.
Allah Allah.
Fofana'nın golü.
Moralim bozuktur benim Doğan.
Şimdi Beşiktaş üç iki geride mesela. Hamle oyuncusu yok. Yani Semih'i çıkarsın, böyle bir kanat oyuncusu alsın, içeriye bindirsin, dribbling yapsın.
Mateusz Lis uzun gönderdi yine.
Yani nasıl bir transfer politikası?
Sol kanada Tijanic.
Nasıl bir takım yönetimi?
Oyunu taşıdı. Sağda Fofana var. Bıraktı sola. Tijanic şut.
Gol!
Dördüncü gol Göztepe'den Beşiktaş deplasmanında.
Ben ne dedim?
Çabuk gelişen atak. Taşıdı tek başına Romulo getirdi, sola bıraktı, Tijanic attı.
Hani bu Beşiktaş büyük kulüptü.
Beşiktaş beraberlik ararken çabuk gelişen atakta Göztepe dördüncü golü buluyor.
iki sıfırdan dört ikiye geriye düşüyorsan yönetim dahil, teknik direktör dahil birçok oyuncuyu at gitsin.
İşte gol. Orta alanda büyük boşluk buldu. Romulo böyle taşıyor. Sol kanadı bırak vuruşu.
Şuraya bak, Svensson'un kanadına bak, yol geçen anı.
Gedson Fernandes.
Hoşça kal Van Bronckhorst. Hoşça kal.
iki sıfır geriye düştüğü maçta dört iki kazanıyor İstanbul'da Göztepe.
Beşiktaş için hayırlısı oldu sanırım gitmesi ya da gidecek olması. Ama Beşiktaş bu kadroyla Süper Lig'de çok iş yapamaz. Bayağı eksikleri var. Orta sahasında, beklerinde, kanatlarında.
Beşiktaşlı oyuncular
Ya Beşiktaş lige iyi başladı. Onun gazıyla da transfer yapmadı.
büyük üzüntü yaşıyorlar maçın ardından.
Hayırlısı olsun. Göztepe taş gibi takım yapmış.
Üçüncü dakikada Semih, onuncu dakikada Bokele kendi kalesine.
Helal olsun bu arada. Az bütçeyle çok büyük işler yapıyor.
Beşiktaş iki sıfır iki Bokele, otuz iki Taha, seksen iki Fofana.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlarım. Seviliyorsunuz.
Göztepe'nin gollerini atan oyuncular oldular.
Görüşmek üzere.
Beşiktaş'a karşı ilk kez dört gol mutluluğu yaşadı bugün.